Evet arkadaşlar, arabama parçaları aldım. Bunları takacağım Allah'ın izniyle. Arkadaşlar bu ön ek. Ön ekin kulaklı lipi. Bu ön ek ve arkaya takılan woltex arkadaşlar. Bu şekilde olacak. Takacağız bakalım. Bu üç parça jelatin duruyor. Bu şekilde arkadaşlar. Bundan biraz bant izleri falan var. Onları sileceğim, temizleyeceğim. Ondan sonra montaj aşamasını gerçekleştireceğiz arkadaşlar. Braket aldım. Arabanın ön tamponu böyle kötüydü. Şurada braket, şöyle göstereyim. Elimden düştü. Şu şekilde. Tampon ayrık gözüküyor. Şurada göstereyim. Bunları da alacağım. Arkadaşlar tanesi 40 lira bunların. Şu şekilde gözüküyor yani işte zamanla bu şuradaki tırnaklar bırakıyor. Zamanla bıraktığı için de bu şekilde bir arabada ayrılmalar oluyor. Zamanla tabi araba biraz da darbe almış. Bende olmadı da ondan dolayı. İlerleyen zamanlarda aynı şekilde arkalarını da braketini alacağım sağ sol. O şekilde ara şey olmuş olacak, çözülmüş olacak. Mesela ön tarafınınkini yaptım. Göstereyim ben size arkadaşlar. Şu şekilde. Şimdi daha öbür taraf açık olduğu için bura oynuyor. Ondan dolayı yoksa bu da böyle. Şöyle olacak işte. Tamamen bu arada kapanmış olacak. Bu şekilde işte. Yapıyoruz yavaş yavaş. Yavaş yavaş yapıyoruz bakalım. Babamın araba. Şurada. O da benim. İki tane araba var demiştim ben sizlere. Şöyle göstereyim arkadaşlar. Otomatik. Evet. Şöyle içini göstereyim. Araç orijinaldir. Güvenlik paket 1.6 ES IS MIS CS.
Evet. Şimdi oraya şuraya bir gördünüz mü arkadaşlar, göstereyim. Bak şurada bir vida var. Şöyle yapayım. Odaklayayım. Neyse işte şurada bir vida var arkadaşlar. Hı. Bundan da yok, nasıl sökeceğiz bilmiyorum, bakalım. Evet, bu şekilde arkadaşlar.
Ben gidiyorum.
Tamam. Sese bak mübarek. Biraz sıkıntı yaşıyorum şeylerde, kasislerde, bu büyük kasislerde ama idare ediyoruz.